Merhaba arkadaşlar, ben Firdes Demir. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir motif çalışması yapacağız. Düz bir motif çalışması, namaz örtüsü, havlu ve birçok yerde kullanabileceğiniz karanfil andıran bir motif çalışması yapacağız. Şimdi iplerimiz soft bir turuncu var. Tarçın rengimiz var. Açık sarımız var tohum için ve yeşil için yapraklarımız için de yeşilimiz var. Evet, bu şekilde iplerimiz var. 4 katlı bükülmüş suni ipek bunlar. Şimdi bunlarla çalışmamıza başlayacağız. Evet arkadaşlar, şimdi tarçın rengi olan ipimizi, koyu renk ipimizi aldık. Elimizde bir tane halka yapıyoruz. Onun içine başlangıç düğümümüzü atıyoruz. Ve 5 tane zürafa çalışıyoruz bunun içine. 1, 2, hafif çekiyorum ki ipe takılmadığımı göreyim ve yavaş yavaş kapatayım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, şimdi 3, 4 ve 5. zürafamızı yapıyoruz. Kapatıyoruz çekerek. Daha sonra şimdi ilk zürafama giderken bir tane minik zürafa, yani yarım zürafa gibi geçiyorum. Daha sonra ikinci zürafama geçiyorum. Araya bir tane zürafa çalışıyorum. Daha sonra üçüncü zürafama geçerken bir zürafa daha, dördüncü zürafama geçerken de bir zürafa daha. Şimdi beşinci zürafama geçerken dördüncü zürafamı yapıyorum aralara. Şimdi ilk zürafama geriye geliyorum. İlk battığım zürafaya geliyorum. Onun içine batarak bir tane zürafa yapıyorum. Şimdi bakıyorum, 5 tane zürafam oluyor burada. 2, Bakın. Şurada koyu renk olduğu için çok anlaşılamıyor buradaki zürafa. Evet. Şimdi 5 tane zürafamı yaptım. Çok büyük yapmıyorum buradaki zürafaları, özellikle esneyecek biraz sonra yaptıkça. İlk zürafamı, son zürafama, son yaptığım zürafaya ipimi geriye getiriyorum. Sağa çekiyorum. Bakın şimdi bile açıldı. Aynı zürafanın içine batarak 3 tane zürafa yapıyorum. 1, 2 ve 3. Evet, üçüncü zürafamı da yaptım. Biraz küçük oldukları için çok görünmüyor şimdi ama yaptıkça belli olacak. Şimdi ilk zürafama geriye geldim. İpimi biraz bol getiriyorum tabii ki arttıracağım için. Aynı yere bir daha batıyorum ve bir tane zürafa oluşturuyorum buraya. Arttırma işlemi yapmış oluyorum. Sonra ortadaki zürafama geçerken bir tane zürafa yapıyorum. Sonra en son zürafama geçiyorum. Tabii ki geçerken bir tane zürafa yapıyorum ve yine aynı yere batarak bir tane daha zürafa yapıyorum. Yani başta ve sonda zürafaların içine birer tane zürafa yapmış oldum. Aralarda geçerken zürafamı yaptım. Şimdi 4 tane zürafam oldu. Bu şekilde arttırarak her sırada bir tane zürafa artacak arkadaşlar. Geri geldim. Aynı yere batıyorum. Bir zürafa oluşturuyorum buraya. Yana geçerken bir zürafa, tekrar yana geçerken araya bir zürafa ve son zürafama geçerken araya bir zürafa ve aynı yere batarak bir tane daha zürafa. Arttırma tekniğimiz bu arkadaşlar. Şimdi bu şekilde arttırarak 9 tane zürafa olana kadar arttıracağım. Evet arkadaşlar, şimdi 9 tane zürafa olana kadar arttırdım. İpimi tekrar geriye getiriyorum ama birazcık daha gergin getiriyorum ki eksilteceğim artık. Bu şekilde çok hafif gergin. Şimdi 1, 2, 3 ve 4 tane zürafamı yapıyorum. Sonra ipimi geri getiriyorum tekrar. Gergin. 1. Kendiliğinden eksilir zaten hepsine birer kere battığımda. 2 ve 3. Tekrar geriye getiriyorum. 1 ve 2. Tekrar geriye geldim. Gözlememi yaptım. Bir zürafamı yapıyorum. Ve son zürafanın üzerine geriye geliyorum. Sıfırlamak diyoruz. Sıfırlıyorum ve dördüncü zürafayı yaptığım yerin tam dibine batarak aynı zürafayı alttan. Şimdi 9 tane vardı. 8 tane kalır bu sırada. Şimdi 4 tanesini yaptım. Şimdi yine 4 tane zürafa yapacağım. Aynı bu şekilde sıfırlayarak bitireceğim arkadaşlar. 2, 3 ve 4. Evet arkadaşlar, şimdi diğer tarafta aynı şekilde yaptım. Burada ipimi kesmiyorum. Bakın arttırmanın bir altına, yani 9'lu ilmeğin olduğu sıraya inerek ipimi uzatıyorum. Ve burada düğümümü yaptıktan sonra kesiyorum ipimi. Bu şekilde bir tane yaprağımı tamamladım arkadaşlar. Şimdi tekrar ipimi aldım. Yandaki zürafanın içine bağlıyorum. İpin ucu sol tarafta. Şimdi yine aynı yere 3 tane zürafa yaparak başlıyorum. Bu yaprağın aynısını buraya çalışacağım. Sadece başlangıç kısmını tekrar gösterdim, yani burada gelerek başlamıştık. Şimdi 3 tane bu koyu renkten yapacağım. 2 tane de açık renkten yapacağım. 5 tane yaprak çalışacağım buraya arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi 5 tane yaprağımızı bu şekilde çalıştık. Ben biraz daha fazlasını da çalıştım bu arada. Şimdi şu yaprakların arasına yeşil yaprakların yapılışını anlatacağım. Ben 4 tanesini yaptım zaten. 5.'yi de birlikte yapacağız. İpimi alıyorum. Burada ipi kestiğim yer 9'lu ilmeğin olduğu sıraya ipimi bağlıyorum. Diğer 9'lu ilmeğin olduğu yer arttırdığım ilmek oluyor tabii köşedeki. Oraya batarak arada ipimi de tutarak minicik bir köprü oluşturuyorum. Daha sonra bu köprünün içine batıyorum ve geriye geliyorum. Daha sonra bunun içine 3 tane zürafa yapacağım. 1, 2 ve 3. Daha sonra ipimi tekrar geriye getiriyorum. Dar getiriyorum, eksilteceğim. 1, 2. Daha sonra tekrar geriye bir zürafamı yapıyorum. Sıfırlarken de çift sarıp sıkıştırıyorum ve ipimi kesiyorum buradan. Eğer burada ipim kalmışsa biraz kalabilir. Onu da kesiyorum, temizliyorum buradan. Bu şekilde yapraklarımda çalışarak motifimin yaprak kısmında tamamlamış oluyorum. Şimdi damarların işlenmesini göstereceğim. Şimdi damarları işlemek için, elif işlemek için diyeyim. Şimdi bu koyu renk ipimle başlayacağım için koyu renk yaprağımın dibine bağlıyorum. Ve düğümümü atıyorum. Sonra keseceğim oradan onu. Turuncu olan yaprağımın altından ipimi çıkartıyorum. Şimdi şöyle anlatacağım. Ortadaki zürafam var. Elimle tutarak göstersem daha iyi. Bir, onun hizasından geliyorum. 1, 2, üçüncüye. Tekrar ortadan çıkıyorum. Tam ortaya bu sefer.
Sonra tekrar ortadan çıkıyorum. Yine 1, 2, üçüncüye batıyorum. Böyle bir 3 tane damar işliyorum. Bu rengin içinde çok belli olmadı. Tekrar damardan çıkıyorum. 1, 2, üçüncüye batıyorum. Ortadakine batıyorum. Sonra tekrar alttan çıkıp 1, 2, üçüncüye batıyorum ve şöyle gösterebilirim. Buradaki yine tarçın rengi olan, koyu renk olan yaprağın dibine batarak bitiriyorum. Sıkıyorum ipimi ve kesiyorum. Başlangıç kısmını da kesiyorum. Yok, orası kök ipi. Şurası başlangıç. Kökü daha kesmiyorum. Tohumu yaptıktan sonra keseceğim o kısmı da. Evet arkadaşlar, şimdi tohumlama işlemini yapacağım. Oyamın tersine geçiyorum. İpimi orta kısımdan bağlıyorum. Daha sonra bu ipimi keseceğim ki engel olmasın bana. Evet, şimdi tam ortadan çıkartıyorum iğnemi. Şimdi yandaki ilmeğe batıyorum ve yine ortadan çıkıyorum. Bakın. Şimdi buraya çıktıktan sonra iğnemi çıkartıyorum ilk önce şeyden. Kurtarıyorum. Daha sonra bunun üzerine sarmaya başlıyorum ama şu ipim uzun olmasın. Çok zor çıkıyor sonra. Sarmaya başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Hafif çekiyorum. 26, 27, 28, 29, 30, 31, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43. Hafif kaydırıyorum.
44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 55, 56, 57, 58, 59, 60 tane sardım. Hafif hafif sağarak çıkartıyorum buradan. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş sağarak çıkarttım. Şimdi iğnemi çekiyorum ama şu kısmı baş parmağım ve işaret parmağı arasında sıkıca tutuyorum. Sardığım kısmı. Bakın, gösteremiyorum çok kıpırdatamadığım için. Çünkü bozulacak. Evet. Şurada hafif toplanmış ipler. Onu hemen düzeltiyorum. Evet, parmağımın arasında tutarak yine çekiyorum, çekiyorum. Evet, güzelce çektim arkadaşlar. Şimdi yapmam gereken, bunu biraz daha sıkıştırıyorum tırnağımla ve daha da çekiyorum. Bakın. Çektikten sonra geldiği yerin biraz ilerisinden aşağıya iniyorum. Çünkü oraya kadar gelecek o. Bakın. Bu şekilde aşağıya kadar indim. Hatta biraz daha gelebilirmiş. Onun için tekrar çıktım. Birazcık daha ileriden batacağım ki oraya kadar gelsin. Evet. Daha sonra elimle hafif yuvarlayarak şu şekilde arkadaşlar iç kısmını yerleştiriyorum ve tam dipten çıkıyorum ve yine aynı yerden aşağı inerek buradan tutturuyorum bir kısmını. Bakın. Evet. Bu şekilde düğüm işi tohumumuzu yapıp, rokoko tohumumuzu yapıp bitiriyoruz. Yine alta geçerek Düğümümüzü yapıyoruz. Bu çok sağlam olmadı. Bir tane daha yapacağım. Tamamlıyoruz. Bunu yazmamızın üzerine, namaz örtüsüne bir üçgen yaparak üçgenin üzerine yerleştirerek dikiyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde çiçeğimizin yapılışını tamamlamış olduk. Umarım beğenmişsinizdir. Severek yapar, iyi günlerde kullanırsınız. Daha önce abone olmadıysak abone olmayı da unutmayalım lütfen. Videolarımı beğeniyorsanız beğeni atabilirsiniz. Yorum kısmına istek, öneri ve sorularınızı yazabilirsiniz. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın ve mutlaka evde kalın arkadaşlar.